Bunlar bundan sonra tasavvuf da inkar ederler. Tasavvuf inkar eden adam ehli sünnetten çıkar mı? Çıkmaz. Ama birçok faziletten mahrum kalır. Allah Zülcelal sadece ilmin zahiri yoktur. İlmin bir de batını vardır. Yani sadece abdestin farzı yoktur ilimde. Bir de batini ilimler vardır. Bunları inkar edersen bunlardan mahrum kalırsın. Ama sıkıntı bu değil. Bunlar evliyaya sövüyor. Oradaki sıkıntı bu. İlimden mahrum kalırsın ne demek? Hızır Aleyhisselam biliyorsun. Fevecede abden min ibadina. Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın kıssası işte şeyde geçiyor. Kehf suresinde Allah Zülcelal haber veriyor. Onlar bizim kullarımızdan bir kul buldu. Ateynahü rahmeten min indina. Biz ona katımızdan bir rahmet verdik. Ve allemnahu min ledünna ilma. Ve biz ona katımızdan bir ilim öğrettik. Allah Zülcelal Hızır Aleyhisselam'a vermiş olduğu ilmin haberini veriyor değil mi? Olayı biliyorsanız hani çok açmayacağım, gerek yok. Başka zaman uzun uzun anlatırız. Musa Aleyhisselam'ın bile kafasının anlamadığı bazı yerler oluyordu. Bu arada bu şu demek değil. Musa Aleyhisselam Ülülazim peygamber değil mi? Hangisinin makamı daha yüksek?
Musa Aleyhisselam.
Musa Aleyhisselam'ın makamı daha yüksek. Ama işte ilim bu. Bazen elde olan beyde olmayabiliyor. Hızır Aleyhisselam ledün ilmine sahip. Musa Aleyhisselam'da o ilim yok. Hani elde olan beyde olmaz ama Musa Aleyhisselam peygamber olduğu için makamı daha yüksektir. Bu şey demek değil. Hızır Aleyhisselam'ın makamı daha yüksek demek değil bak. Bazen elde olan beyde olmaz. Çünkü fevka külli zi ilmin alim. Her ilim sahibinin üzerinde de Allah Zülcelal var ya, kullarından değişik kimselere değişik ilimler verebiliyor. Böylece ne olur? Sen, bu ilimler ehlinin alacağı ilimlerdir. Allah yani o ayet şunun deliliydi. Bu ilimler var. Bak bu ilimler var. Hızır Aleyhisselam'a verilen ilimler var yani. Böyle ilimler var. İnkar edersen bunlardan mahrum kalırsın. Ama sizin bildiğiniz tasavvuf aslında tasavvuf değil. Şöyle düşün. <clears throat> Bu zaten ehlinin arasında olan bir şeydir. Böyle cehli çok bilmez bunları. Sizin bildiğiniz tasavvuf dediğiniz şeyin %99'u tasavvuf değildir açıkçası. Ki kendi aralarında konuşması gereken konulardır. Millete anlatırsan anlamaz zaten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Kişilerin akıllarına göre konuşun. Bunların akıllarının üzerinde konuşmak onlar için fitne olur. Hadis-i şerifinde buyuruyor ya. İkinci sıkıntı ne? Tasavvuf anlatırsan mesela tasavvuf ehli olmayan anlatırsan ne olur? Anlamaz, bir de kıymetini bilmez. Bu sefer de işte domuzun boynuna mücevherat asmak gibi olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ilmi ehline vermezsen domuzun boynuna mücevherat asmak gibi olur. Karşı tarafa hakaret için değil bu domuz. Hani anlamaz o mücevheratın faziletini. Anlıyorsun değil mi ne demek istediğimi? Ama yani ehline verilmesi gereken ilimler bu tarikat ilimleri. Ama adamlar şöyle yapıyor. Alime, ulemaya, evliyaya sövüyor. İşte bu sıkıntı. Burada takla atarsın. Bak burada dikkat edeceksin. Niye? Ha, etmeye de bilirsin. Sonucunu söyleyeyim de hadis-i kutsi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne haber vermişti? Allah Resulü Hazretleri ne buyurmuştu?
Her kim benim bir veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim.
Düşmanlık ederim.
Kazanabileceğin savaş mı bu? Hani ölç, biç, tart. Kullarımın en sevdiğim ameli farzlardır. Nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder buyurmuştu Allah Zülcelal Hazretleri. Hadis-i Kutsi'de haber veriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor Allah Zülcelal Hazretleri'nin buyurduğunu. Öyle bir hale erer ki o kul, ben onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Allah Zülcelal Hazretleri böyle olurum buyuruyor. Baksana hadis-i kutsi'de. Ama bu şu demek mi? Sizin anlayacağınız dile yaklaştırayım. Bu şu demek bu arada. O kul günaha düşmek istemiyor ya. Günaha düşmek istemeyince işte Allah Zülcelal Hazretleri bir yerden sonra o kulu koruyor. Hani gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum demek o demek yani. Allah Zülcelal Hazretleri günaha düşürmez artık o saatten sonra o kulu. Kim bunlar? Ayette geçiyordu zaten. Ela öyle değil mi? İnnel evliya Allah, Allah'ın veli kulları la hafun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara ne bir korku vardır ne de bir hüzün. Ellezine amenu ve kânû yettekun. Onlar ki takva sahibi oldu, iman ettiler ve takva sahibi oldular. Var demek ki böyle adamlar, değil mi? İnne ekremeküm indallahi etkaküm. Allah katında en faziletliniz takva sahibi olanınızdır buyuruyor ya Allah Zülcelal Hazretleri. Lehumül büşra, onlar için müjde vardır. Fil hayatid dünya ve fil ahire. Hem dünya hayatında hem ahiret hayatında. Var mı? Var. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimelerini değiştirecek kimse yoktur. Zalike huvel fevzül azim. İşte bu büyük kurtuluştur. Bizimki ne diyor biliyor musun? Efendim bunlar Mevlana diyor. Mevlana diye bir şey yok. Mevlana ne demek biliyor musunuz? Mevlana Mevlamız demek. Bizim bir tane Mevlamız var. O da Allah. Bunlar müşrik diyor adam. Aynen böyle. Peki ne, bir de üzerine ayet okur. Bak dikkat et, ayet okuyor. Allah veliyyüllezine amenü. Allah iman edenlerin velisidir. Yuhricühüm mine zulümati ilen nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Abdullah İbni Ömer Hazretleri'nin söylediğini hatırlıyor musun? Kafirler için inen ayetleri Müslümanlara tatbik ediyor. Bak şimdi ne yapacak? Vellezine keferü. O kafirlere gelince evliya ve tağut, onun velileri tağuttur. Yani Allah'tan başka olan şeylerdir. Putlar için okunan ayeti Müslümana okuyor şu an. Yuhricünehum minen nur ile zulümat. Onları aydınlıktan karanlıklara sürükler. Bak bilmeyen adama böyle okuduğunda aa ne kadar doğru söylüyorsun, ne güzel diyorsun der değil mi? Tamam, bu ayet koydum cebe. Ben sana bir ayet daha okuyayım madem. Bir ayet mi var Kur'an'da sadece? İnnemâ veliyyukumullah. Muhakkak ki sizin veliniz Allah'tır. Ve Resulü ve Resulüdür. Şirk mi koşuyoruz şu anda? Şu anda bu adamın mantığına göre şirk tavsiye ediyor Allah Zülcelal Hazretleri. Vellezine amenü ve o iman edenlerdir ki hangi iman edenler? Ellezine yukimune salate ve yu'tune zekate ve hum rakûn. Namazı kılan, zekatı veren ve Allah hakkıyla boyun eğen kimselerdir. Kim bunlar? Evliyaullah.
Evliyaullah.